Arkadaşlar ne haber, nasılsın? Neyse lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim, kusura bakmayın. Video geçmeden önce sizlerle birlikte ne yapacağımızı söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte değişik bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bu sefer oyun oynamıyorum, bu sefer mutfaktayım. Bugün sizlerle birlikte mutfakta ne yapacağız? Menemen. Menemen yapmayı bilmiyor musunuz? Hemen benim videomu açın, izleyin arkadaşlar. Sanki ben o kadar güzel bir şefim. Neyse çok boş yapmadan videoya da geçelim. Size malzemeleri sayayım videoya geçmeden önce. İki tane yeşil biber. İsteğe göre tutamadım, heyecanlandım. İsteğe göre kırmızı biber. İsterseniz kullanın, istersen kullanmazsınız. Bana ne amına koyayım. Bir tane soğan. İsteyen soğanlı yer, istemeyen yemez amına koyayım. Çıkmış soğan menemen soğanlı yenir, soğansız yenmez amına koyayım. Size ne yavrum, millet ne isterse yer. Pul biber, tuz biber, tuz üç adet. Yumurta tavuğun götünden yeni çıkmış. Bak orospu çocuğu bokunu bile silmemiş. Biz getirmişiz. Sucuk. Sucuk çiğ de yenir arkadaşlar. Kaşar bir birçok arkadaşımda var bu özellik. Küçük küçük domatesler. Bu büyüğü kullanmayacağız çünkü bu büyük biraz yumuşak. Çok birkaç karının amına e, eline benziyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben malzemeleri kes, keserken bile size videoyu başlatacağım. Şimdi videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Elimde su vardı, kameraman gitti. Şimdi soğanı gösterdik. Bu soğanı keseceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ortadan ikiye böldük. Bir kesik attık. Bir kesik attık. Amına koyayım, bunu da anlatmıyorum. Gerizekalı değilsiniz de soğanı da kesmeyi bilin amına koyayım zahmet. Tek sıkıntı inşallah ağlamayız. Soğanımızı böyle kesiyorum. Bir sıkıntı olur mu bilmiyorum ama bize fark etmez. Biz her türlü yiyeceğimiz için ben yiyorum amına koyayım, size ne? Soğanı küçük kesmeyin arkadaşlar çünkü niye derseniz soğan tavada yanabilir. Ben ilk önce malzemelerimi hazırlayacağım. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Ben de böyle bir insanım. Herkesin sikinin keyfine göre kimse buna karışamaz. Karışan da amına koyayım, bana ne? Şimdi soğanlarımı kestik. Soğanlar sanki biraz büyük oldu ama. Yo, bence gayet iyi yani. Bu bence gayet iyi yani. Bazılarının siki bu kadar amına koyayım adam. Şimdi bunu gördükten sonra üzülmesin ama yapacak bir şey yok. Mesela benim bir tane teyzemin oğlu var. Her gün her gün cımbızla çekiyor yani. Geçen cımbızla çekerken gördüm onu. Üzüldüm çocuğa ya. Vallahi üzüldüm ya. Gittim bir tane mikroskop mu mikroskop mu ne aldım, daha Türkçe konuşamıyorum amına. Şimdi arkadaş onu boş verin de biberlere geçtik. Sanki siz görmüyorsunuz. Ben de bunu söylüyorum.
Sanki engelli eğlendirir gibi beni eğlendiriyorlar şu anda. Biberlerimizi de güzelce keselim. Oğlum soğan şimdi yaktı amına koyayım. Keserken yakmadı. Oğlum bu soğan normalde benim gözümü yakıyordu. Videodayken yakmadı diyeceğim de. Şu ağzımı sikeyim ya. Gözüm yanıyor. Arkadaşlar ailem bana çok şiddet uyguluyor. Mesela babam beni zorla köprü altına göndermeye çalışıyor. Bir tane kırmızı ruj almış. Diyor oğlum bunu sür, köprü altında iş yaparsın. Buradan babama seslenmek istiyorum. Senin var ya tamam. <laughs> Seni çok seviyorum baba. Akşam gelip beni sikebilir. O yüzden babamla iyi geçinmem lazım. Şimdi ben bunları keseyim. Bu biberleri kestikten sonra videoya devam ederiz arkadaşlar. Şimdi burada durduruyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size kestiğimiz malzemeleri göstereyim hızlıca. Şöyle abicim soğanımız hazır. Kırmızı yeşil biberimiz hazır. Şimdi domateslerimizi şey yapacağız. Bu arkadaşlar benim soyadımın şey anlamı bu amına koyayım. Çeri küçük domates demek. O soyadımı koyanın tamamını sikeyim inşallah. Ebesinin <laughs> eşekler kovalasın. Arkadaşlar hijyen var deseniz hepsi var. <laughs> Bunu silecektim de vazgeçtim. Şimdi güzelce domatesimizi keselim. Arkadaşlar asıl hani her ananı sikeyim ben bunun kabuklarını soymadım. Siktir et ya. Normalde kabuklarını soyuyordum ama ben bunun kabuğunu soyarsam bu kaybolduğu için kabuğunu soyamayacağız. O yüzden kabuklu yiyeceğiz. Normalde ben hayatta kabuklu yemem ama amına koyayım ben de sanki zengin sosyeteyim amına koyayım. Geçen gün martı dönerin üstüne sıçtı, ben gittim onu yedim, bir de gelmiş burada domatesin kabuğundan bahsediyorum. Niye gitsin amına koyayım, sanki ne olacak? Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşların amına koymuş. Kameramanın arkadan sesi geliyor. Videoda kusura bakmayın. Bu sırada bakın amına koyayım, adam gülemez mi? Yara bandıları. Ben komik olduğumuz için gülüyor adam. Arkadaşlar ben bu soğanı kestim. Bu soğan gözümü yakmadı ama şu anda buram buram gözlerimi yakıyor. Bilmiyorum, çaktırmayın. İzlenmemiz lazım amına koyayım. Her konuya girmemiz lazım. Arkadaşlar ben bu domatesleri kesim geleyim ya. Bunlar kesilmiyor. Kapat amına koyayım videoyu. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bu el hareketini niye yapıyorum bilmiyorum ama arkadaşlar gördüğünüz gibi domateslerimizi de kestik. Şimdi artık soğanlarımızı yavaştan kavurmaya başlıyoruz. Çünkü sabahtan beri kameraman bizi sikecek soğan kavurmuyoruz diye. Videoyu durduruyorum durduruyorum. Artık şu soğanı kavur, şu soğanı kavur diyor. Onun korkusundan soğanı kavuruyorum. Yoksa beni sikecek. Yapabilir. otuz beşlik derhası var amına koyayım. Ne yapayım? Biraz tavaya kısık açmışız ama ananı sikeyim. Komple kapattık. Çakmak nerede lan? Biz de iş yapanın amına koyayım.
Tüpümüzü bir daha yakalım. Arkadaşlar bu bir uyarıdır. Sakın küçük kardeşlerime söyleyeyim. Gaza gelip de evde yapmayın amına koyayım. Sonra bizim başımızı yakmayın. Sonra bir anda haberlere çıkacağız. İşte menemen yaptı, çocuklara kötü örnek oldu. Aslında yapın, yok lan şaka yaptım, yapmayın amına koyayım. Şimdi gerçekten yapan mapan olur. Çakmak makmak yüzlerinde patlar. Arkadaşlar hijyen desem var. Büyük kesmişiz. Bir şey olmaz ama. Şimdi bu menemen burada kavrulsun. Üstünü kapatalım. Etrafa yağ fışlamaz. Kameramandan önce annem bizi öper. Şimdi biz o sıra ne yapalım? O sıra yumurtalarımızı hazırlayalım. Size bir hava atayım mı arkadaşlar? Tek elle de yumurta kırabiliyorum ha. Gördünüz? Kamerada. Gördün? Bak bak yakın çekim al. Bizim kameramanın da amına. Şimdi bu, bu biz bu tuzu böyle atarsak anasını sikeriz menemenin. Tuzluk, tuzluk desem tuzluk değil ki. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse ben elime dökeyim de. Şu kadar yeter arkadaşlar. Çok tuzlu, az tuzlu olsun, üstüne tuz eklersin ama çok tuzlu yapmayın arkadaşlar. Yoksa yiyemezsiniz. Yarak gibi kalırsınız, ben size söyleyeyim. Onlar orada kavrulurken biz de burada yumurtamızı hazırlıyoruz. Sanki siz görün. Ananı sikerim senin. Arkadaşlar böyle şeyler olabilir. Büyük tepkiler vermeyiniz. Oğlum altını çok yakmışız, soğanları yakacağız. Al. Altını biraz kısmamız lazım. Ananın. Yoksa soğanlar yanar. Soğanlar yandığı zaman melemende, melemenden yanık kokusu çok çıkar. O yüzden güzelce şu şurada kalsın. Yoksa biz bu melemeni yakacağız gibi. Bunu nereye koyalım? Bu çok fazla. Biz o sıra yumurtamızı hazırlamaya devam edelim. Arkadaşlar sosları gösterdim. Pul biber. Üstü ağzını kapatalım. Tuz. Bu da toz biber. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Video kapat da telefonla konuş kameraman. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ettik. E, devam ediyoruz. Devam ettik ne? Yumurtamız böyle bir kıvama ulaştı. Bu kadar yaptık. Şimdi soğanlarımız burada kavruluyor. Arada onlara da bakıyoruz. Şimdi üstüne yeşil biberle e, kırmızı biberimizi de ekleyelim ki yanmasınlar.
Ananı satayım. Biraz fazla oldu. Arkadaşlar siz biraz temiz çalışın. Yoksa ananız sizi öpebilir. Ben burayı video kapandıktan sonra temizleyeceğim. Temizlemezse benim anam beni öper. O yüzden temizlemem lazım. Şimdi bunlar burada kavrulsun. Biz o sıra sucuğumuzu ve kaşar, şu kaşarı rendelesem mi diye düşünüyorum ama rendelememe gerek yok. Domates çok fazla oldu gibi ama neyse. Çıkmıyor. Domatesimizi böyle bir köşeye alalım. Hijyen desem var amına koyayım. Çok güzel. Poşeti kapatalım. İnşallah yakmayız ya. İçinde yanacak gibi bir his var. Bugün biraz cenabet olabilirim. Düz yolda yürüyoruz, yere düşüyoruz amına koyayım. Ne yapalım yani? Kaç tane koydum? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane koydum. Siz isterseniz bütün hepsini kullanın. Ben bütün hepsini kullanamam. Nedeni biliyorsunuz. Bizim pederin derhası çok büyük, siker gidiyor. Bu aralar zaten bana uyuz, beni pek sevmiyor. Bizim peder de başladı pavyona götürme muhabbetinde. Az önce küçük bir kaza oldu. İnşallah siz onu görmemişsinizdir. Hocam bunlar burada pişiyor. Sucuklarımız da hazır. Sucukları da atalım ya. Sucukları da erkenden atın arkadaşlar, çiğ olmasın. Şöyle sucuklarımızı da atalım. Amına koyayım, biraz erkekler var yağdan korkuyor. Ben hayatta korkmam. Ne korkacağım yağdan? Biraz daha mı sucuk kessek? Az oldu. Bu arada kameraman kaç yıllık arkadaşım ama ilk defa elimden yemek yiyecek. Biraz korkuyor. İnşallah diyor gebermeyiz. Merak etme. Bana bir şey olmadıysa sana da olmaz ama ben biraz midesizim. O yüzden yemek yedikten sonra direkt tuvalete kaçıyorsun. Elini boğazına mı sokuyorsun? Kusmaya mı çalışıyorsun sen bilirsin ama elim lezzetlidir. Sıkıntı etme. Neyse arkadaşlar, bunlar kavrulsun, domatesi attıktan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım şimdi menemenimize, menemene bir yakın çekim alalım. Menemen dedim. Her şey çok güzel kızarmış. Şimdi ne yapıyoruz? Domates ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar domates eklerken size bir şey anlatacağım. Bu benim kameraman arkadaşım. Biraz geri git. Geri git, millet beni görsün. Dün karıya gitmiş. Beyefendi karıya gitmiş ama ne yapmış? Kendisi kırk beş elli kilo gitmiş, yanlışlıkla yüz karılı kilo kadına gitmiş. Kadın bunun üstünde zıplıyor, bu anam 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 diye bağırıyor. Bağıra bağıra karıyla işi bitirmiş. Şimdi de gelmiş videoyu kapatıyoruz. Diyor baldırlarım ağrıyor, oram ağrıyor, sikim ağrıyor.
Ben mi sana dedim kırk beş elli kiloluk karının altına gir ibne? Bana ne? Şimdi domateslerimizi de attık. Domateslerimiz de kavrulsun güzelce. Sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz. Acaba o değil de ben az önce lavaboya gittim, elimi yıkadım mı? Neyse yıkamadıysam yıkadım. <laughs> Neyse arkadaşlar yıkadım bu arada. Yıkadım. Neyse biz videoyu durduralım. Domateslerimiz de kavrulsun, gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi domatesleri attık. Tekrardan bir yakın çekim alalım arkadaşlar. Tam vejeteryanlara göre. Vejeteryan evet, evet de sucuk yemiyor ama bir şey olmaz. Onu da yesinler bir zahmet. Şimdi hemen yumurtamızı ekleyelim arkadaşlar güzelce. Ondan sonra kaşar peynirimizi koyacağız. Ben böyle bağırıyorum ama inşallah abim uyanmaz. Kendisi gece çalışıyor. Artık ne iş yapıyor ben bilmiyorum. Köprü altında olabilir, işe gidiyor olabilir. İnsanın aklına farklı farklı şeyler geliyor yani. Ama inşallah düşündüğüm şey değildir arkadaşlar. Yoksa ben de giderim. <laughs> Müşterisi olarak tabii ki de. Çok kötü bir aklıma, ananı sikeyim, çok kötü bir şey olarak geldi aklıma. Yok yok. Abi sakın öyle bir şeyler yapma. Arkadaşlar şimdi güzelce böyle yapalım. Menemeni ben çok sulu sevmiyorum. Çok katı da olmayacak. Şimdi bu menemeni böyle yaptık. Şöyle güzel bir çekim alalım. Şu anda biraz daha üstünde pişecek ama menemeni böyle koyduk. Menemeni böyle bırakacağız. Menemeni böyle bıraktık, bak bırakacağız ama üstüne kaşar peynirimizi de koyacağız. Dediğim gibi bütün, bütün arkadaşlarımıza bu var. Eğer arkadaşın kaşar peynirse bu reisi ona gönder. Reis. Reis videosunu. Ben de artık çok konuşamıyorum amına koyayım. Alalım bunu. Üstünü kapatalım. Ee, kaşar eridikten sonra tadım tadım testi yapacağız arkadaşlar. Ben biraz Türkçeyi unutuyorum. Arada da düşünüyorum acaba hangi cümleyi kuruyordum diye. Kuruyor, kuruyorum diye. Kuduruyorum diye. Amına koyayım ben Türkçe konuşamam. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Tadım testinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim o tadım kısmına geliyoruz. Yani bir, bir adam gibi oldum ama o adam kim olduğunu hatırlamadım. Şimdi ekmeğimizi alıyoruz. Bölüyoruz. Ne böyle mal mal konuştum. İşte bu da melemenimizin eseri. Melemenimizin eseri. Bu benim eserim. Melemenin nasıl eseri olduğunu bilmiyorum. Şimdi ilk önce bir çatalla yiyelim. Bana oradan gay dediğinizi duyar gibiyim ama bu benim sikimde olmayacak. İlk bir çatalla değdireceğiz. Bir yerinde don...
Menemen kokuyor. Şimdi şöyle aldık. Var bir koku var ama bu koku bu alttan geliyor. İnşallah bu yanmıyor. Şimdi şöyle koyduk ekmeğimizin arasına, kaşar koymadık. Beytullah seni unuttum, pardon. Of bak işte. Beytullah'ın bu huyunu seviyorum, çok güzel uzuyor. Kaşar dediğiniz arkadaşınıza tekrardan bu reisi gönderin. Ne güzel uzadığını görsün. Oh, şimdi bunu göm. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Güzel, şimdiden afiyet olsun. Uzun lafın kısası burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kameraman telefonu çalınca benim kafam karıştı, video bitti. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.